Kısalmakta, algılamalar azalmakta, zaman zaman öğrenme güçlüğü ve davranış bozuklukları gelişebilmekte ve bu nedenlerden dolayı okul başarısı düşmektedir. Ülkemizde eğitim ve öğretimde son yıllarda öne çıkan en önemli sorunlardan birisi öğrencilerin okullardaki beslenme sorunudur. Özellikle ekonomik krizle birlikte hızla artan yoksullaşma öncelikle en hassas durumdaki çocukları etkilemiştir. Türkiye'de çok sayıda öğrenci okula kahvaltı yapmadan gitmekte, yine birçok öğrencinin okulda yemek yemeden günü tamamladığı ve eve döndüğü görülmektedir. Güvenli suya erişim de tüm insanlar için temel bir haktır. Çok sayıda öğrenci içilebilir, sağlıklı ve temiz suya ücretsiz ulaşamıyor. Okullarda tuvalet dışında temiz ve içilebilir nitelikte suya erişim için çeşmelerin okul bahçelerinde oluşturması gerekmektedir. Bu sorunlar temel ve acilen çözülmesi gereken sorunlardır. Okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin bütün kademelerinde öğrencilerin sağlıklı beslenmesi ve temiz ve içilebilir nitelikte suya ulaşabilmesi için gerekli önlemleri almak devletin öncelikli sorumluluğudur. Bu nedenle Çaycuma genelinde tüm öğrencilere ücretsiz ve sağlıklı bir öğün yemeğin verilmesinin yanı sıra öğrencilere temiz ve sağlıklı su da verilmesini talep ediyoruz. İmza kampanyamız bu amaçla açıldı. Katıldığınız için dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Sizlerden ricamız bu imza metnini yanınıza alın. Mahallenizde, iş yerinizde bir başkası imzalatın ve bize ulaştırın. Ne kadar çok imza, o kadar talep güçlenecek anlamına gelecektir. Şimdiden teşekkür ediyor ve imza standını açıyoruz.